Sizinle birlikte bugün Roblox oynayacağız arkadaşlar. Hemen Roblox'umuza giriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada hesabım var. Oradaki arkadaşım kuzenim. Burada oynadıklarım oyun var. Bugün bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Bir gün, yani bugün başladım. Bir saat falan olmuştur yani oynayalı. Kısıyorum bir dakika. Arkadaşlar kıstım arkadaşlar. Şu anda bir sıralama birincisinde benim galiba. Dur la, o şeyler nerede, pankartlar? O en çok para kazanan da daha yeni çıktı arkadaşlar. Şuradan eve girelim bir dakika ikinciye. Şimdi şuradan bir paralarımızı alalım arkadaşlar. Bu oyun güzel bir oyun arkadaşlar. Eğer Roblox'unuz varsa beraber oynayalım derim. Şunu. Şimdi buradan bunlar daha yenilenmedi. Şu sokaklardan alıyor. Sokak şeyinden mi alıyorum? Şimdi bunlar yenilenecek. Ben süper ekipman alacağım. Çünkü kontrol ünitesi 25 milyar. Burada şurada 1,5 artı yazıyor değil mi arkadaşlar? Şimdi gelin. Hemen gidelim. Arkadaşlar orada 1500 yazıyor. Burada 1700 yazıyor. Burada 2200 yazıyor. Burada da 2800 yazıyor. Haşkırlara en pahalı ya en güzel o şeyi bu. Bunlar nasıl geliyor derseniz arkadaşlar, şu baktığım alana büyük bir tane adam geliyor. Bu oyunun yapımcısı mı ne galiba bildiğim kadarıyla. O şeker veriyor arkadaşlar. Onları yedikçe yemek sesi çıkıyor ya. Onlar size şeker veriyor. Benim 22 tane şekerim var arkadaşlar. Bir de Rabbit'im var. Ben Rabbit istesem atarım da atmak istemiyorum arkadaşlar. Rabbit atınca 25k para geliyor. Artı 4 katlayıcı geliyor. Ama buradaki bütün her şeyiniz gidiyor. Yani benim tavsiyem ilk başta Rabbit atın. Ama şekerleme şeyi gelirse atmayın.
Hani bir tane adam gel, daha yeni demiştim ya arkadaşlar, bir tane adam geliyor şekerleme veriyor. Onu o şekerleri biriktirin arkadaşlar. Rebirth şeyi geldiğinde, atma süresi geldiğinde orada harcayın. Yoksa ben başlangıçta almıştım bayağı bir şeyler şekerlemeyle. Rebirth attım, hepsi de gitti. Yani size örnek. Burada da şey Robux alabileceğiniz şeyler var. Şimdi bakalım ne kadar yapmışlar. Bilgisayar mağazası yenilendi. Hemen hemen bir dakika. Dur, şundan al bir tane kardeşim. Kanka bir tane değil, şundan al. Tamam, hemen eve gidiyoruz. Şimdi ikinci kat çık. Şöyle bir dakika. Şu tarafa bir de şunu koyalım arkadaşlar. O kendisi gidiyor da zaten. Ya bir dakika ya, o benim tablet büyük olduğu için arkadaşlar şeyleri falan çarpmıyor. Uzun süredir yoktum. Neden? Eve taşındık. Evimiz oldu artık. Arkadaşlar. Şuradaki paralarımızı bir toplayalım. 10 milyar oldu, güzel. Ev taşıdık arkadaşlar falan filan. Yengem geldi zaten video çekemiyordum. Okul falan filan. 7. sınıfa geçtim arkadaşlar. Okulu hiç sevmiyorum. Aslında seviyorum da. Sınav olmasa daha güzel olacak. Çünkü benim biraz beynim akmıyor. <laughs> Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ne yapsak? Ne yapsak? Şu paralarımızı toplayalım arkadaşlar. Sev. Q, U, U, O, E, E. Yok yok. Buraya bak. Şimdi böyle ya arkadaşlar. Buranın hepsini ben bu morlarla dolduracağım. 1, 1, 2, 3. 3 tane mor. 3 tane, 6 tane mor lazım. Şimdi hesaplayalım. Morlar ne kadarmış arkadaşlar.
Bakıyoruz. Morlar 550K. İki tanesi, dur bir dakika, iki tane 3, 1 milyon 500, 3 milyon, 3 milyon dedik arkadaşlar. 3 milyon bilmem kaç. Bizde kaç TL var? 22 milyar. Ama sonuçta şu ki ne bunlar 25 milyar. Şu 1x'ten almak istiyorum ya. Da şunlar şu şeylerimiz bir stoklarımız bir yenilensin. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar adamın yaptığı yere bakın. Bakın ben size demiştim ya 25 milyar. Adam 25 milyarlık şey almış. Birinciye geldik. Birincide de 25 milyarlık var. Bir de 500 zaten genellikle 550K'lık var değil mi? Evet. Full 550. %95'i diyelim. Da şu şeyi bilgisayar mağazasından kaç tane alacağım? 4 4 4 4 4 4 4 alacağım. 4'e 4 alacağım arkadaşlar. Yani 4'e 4 demek 4 tane hacker. Ben zaten şunları satacağım. Bir dakika. Şimdi şunu satmaya gerek var mı? Var kardeşim. Sen de bir git. Bir dakika. Sonra bir de şurayı satacak komple. Sat. Aa, yanlışlıkla şey aldım arkadaşlar. Durun bir dakika. Şey bulmaya çalışıyorum da. Tamam, bu tarafta değil. Şunu da alalım sonuçta. Tamam, şimdi flora inelim arkadaşlar. Şuradan başlayalım kanka. Dur, sokağa bir at şuraya. Sokak burada dursun. Gamer bir at. Süper ekipman mıydı? Evet. Bir dakika, şunları bir satayım kardeşim. Bunlar satılmıyor da bunlar atılıyor arkadaşlar. Oh. God. Oh.
Süper ekipman bu. Bunu at. Bunu at kardeşim. Bunu da at. Bunu da at. Oğlum. Bitmedi la bir türlü. Şuraları bir atalım. Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Bakın ne aldım. Bakın ne aldım. Şimdi şuradan. Tamam, sen de oraya git kardeşim. Ay, tamam. Bak kaç, 7,5 7,5 veriyor. Şimdi ben şunları bir toplayayım. Adam 108 bin yapmışlar 2 dakikada arkadaşlar. Rebirth atmayacağım. Atsak mı ya? Atmasak ya. Tamam arkadaşlar, videomuz buraya kadardı diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir şeyler var arkadaşlar. Benim döndürme hakkım bitti. Neyse arkadaşlar. Bu oyun böyle bir oyundu arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Oynamak istiyorsak beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Bay bay ve görüşürüz arkadaşlar.